Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye sorumluluklarını yerine getirmek ve denetlemek gibi bir derdi olmadığı için uluslararası sözleşmeleri rahatlıkla imzalayıp onaylıyor. Birleşmiş Milletler Engelli İnsan Hakları Sözleşmesi'ni de onayladı ama sözleşmenin hayata, hayatını değiştirmesi gereken Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Saffet Can daha da perişan. O halde yanlış giden ne? Ve Saffet Can kim? yirmi iki yaşındaki Saffet Can doğduğu günden bu yana yatağında yaşıyor. Babası engelli haklarını kullanarak eve doğal gaz yükletmek istedi, P T T'ye başvurdu. Evrakları kabul etmediler. Sakat çocuğunu dünya gözüyle görmek istiyorlardı. Babası Saffet Can'ı sırtına aldı, götürdü, meraklılarına gösterdi. Adeta sirk gibi değil mi? Saffet Can çocuk bezi kullanıyor. Hükümet Ocak iki bin on birde hasta bezi barkodu şartı koşan bir yönetmelik getirdiği için Saffet Can'ın ailesi geçerli barkod ihtiyaçlarını ancak belli merkezlerden almak zorundalar. seksen üç liralık çocuk bezi hakkı için kırk lira ulaşım gideri harcıyorlar. Artık bu haktan var, yararlanmaktan zaten vazgeçtiler. Toplumun istismar edeceği vehmiyle bir peri masalı tadında verilen haklar uygulamaya gelindiğinde kurnaz yönetmeliklerle deliniyor. Kaşıkla dağıtılıp kepçeyle geri alınıyor haklar. Ekim, Ekim iki bin dörtte hükümet ülkemizdeki engelli sayısını sekiz milyon dört yüz otuz bir bin dokuz yüz otuz yedi kişi olarak açıklamıştır. iki bin sekizde ise Başbakanlık raporunda sayı bir milyon altı yüz yetmiş üç bin beş yüz elli kişi olarak açıklanmıştır. Aradaki altı milyon yedi yüz elli sekiz bin üç yüz seksen yedi kişi buhar olup uçtu mu? Hükümet Temmuz iki bin altı tarihinde özürlü raporları yönetmeliğini değiştirince milyonlarca engelli bir gecede engelsiz oluverdiler. Biri de benim. Buhar olup uçmadım, karşınızdayım. Hükümet Temmuz iki bin altı tarihinde yaptığı bu değişikliği bacağımın ve kolumun uzadığı, uzadığını varsayarak yaptı. Dünyada yüzde doksan sekiz olan engelli raporum birkaç saniye içinde iptal edilmişti. Kopan kuyruğu uzayan bir kertenkele olmayı hakikaten çok isterdim ama ne yazık ki kertenkele değilim. Çocuk felci mağduru Bünyamin diyor ki, iki bin altı öncesi aldığım rapora göre engelliydim. Raporumla memur sınavlarına katıldım, kazandım. <clears throat> Vergi muafiyetinden yararlanmam için hastaneye sevk edildim. Hastanede özürlü olmadığım ortaya çıktı. Bunun üzerine K P S S sınavlarına girdim, yine kazandım.
Memur olabilmem için sağlam raporu istediler. Aynı hastane engelli olduğuma dair rapor verdi. Memur olamadım. Şimdi özürlü müyüm yoksa sağlam mıyım? Karar verin, ben de bileyim. Özürlü kim? Bir kere bu özürlü lafından da vazgeçsek iyi olur zannediyorum. Engelli desek daha doğru olur. Doğa felaketlerinin, savaşın, şiddetin, akraba evliliklerinin, yoksulluğun ve dünyanın ikincisi olarak trafik kazalarının ülkesi olan Türkiye'de engellilerin ve ailelerinin durumu trajik boyutlardadır. Ülkemizin en sessiz çoğunluğundan aileleriyle birlikte otuz milyon civarında insandan söz ediyorum. Hepimizi onlara karşı işlediğimiz hilelerden ve insanlık suçundan vazgeçmeye davet ediyorum. Gelin yirmi dördüncü dönemde eşit vatandaşlık ve onur hakkını güvenceye alacak olan insan hakları yasasını kevgire çevirmeden çıkaralım. İnsanın bütçeden daha değerli olduğunu önce maliyeye hatırlatalım ve insan odaklı ilk yasayı hep beraber çıkaralım. En büyük görev şüphesiz önümüzdeki plan ve bütçe görüşmelerinde maliyeci arkadaşlara düşecek. Önerilerim: rapor kepazeliğini sona erdirelim, modern dünyanın engelli tanımında buluşalım ve çağı geçmiş Baltazar cetvelini çöpe atalım. Kamudaki engelli kadrolarını engelli iş gücüne açalım. Kendi koyduğu kotalara bile uymayan bir devlete vatandaş nasıl güvenebilir? Biliyorum baraj severiz ama hiç değilse engellilerin hayatı, hayati medikal ihtiyaçlarındaki her türlü barajı kaldıralım. Bırakın birkaç kötü niyetli bunu istimal, suistimal ederse toplum ve yargı onun cevabını versin. Engelli sorunlarını araştırma komisyonu kurulmasını teklif eden önergemi Yüce Meclis'in değerlendireceğini umuyorum. Ayrıca Meclis İnsan Hakları İnceleme Komisyonu içinde bir insan hakları sözleşmesi olan engelli hakları için bir alt komisyon kurulmasını teklif ediyorum. Çözüme katkı sunmak isteyen herkesin desteğini bekliyorum. Yüce Meclis'e saygıyla duyururum. Çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum Sayın Pavey.
Teşekkür değerlendirdiğiniz ve bu mecliste işaret dili kullanan insanların da bu meclisin çalışmalarından faydalanabileceğini göstereceğimiz için ileride de bunu bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Bundan sonra kullanacağız. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.